Arkadaşlar, herkese merhabalar. Daha önce işlediğimiz dersimizde kontrol deyimleri konusundan for döngüsünden biraz bahsetmiştik. Bugün işleyeceğimiz konu yine döngülere devam edeceğiz. Yararlanacağım sitemizi açalım. uzem.bilgisayardersi.net Programlama temelleri, programlama temelleri içerisinden kontrol deyimleri, kontrol deyimlerinden for döngüsünden bahsetmiştik. For döngüsüyle ilgili birkaç tane bilgiden bahsedeceğim. İlk olarak for döngümüzün akış diyagramını size biraz anlatayım. Şimdi akış diyagramında kodumuz başladığında for döngüsüne geldiği anda itibaren ne yapıyordu? Başlangıç, koşul ve artırım durumuna göre döngümüz çalışıyordu. Başlangıç, koşul ve artım miktarına yönelik ne yaptı? Döngümüz çalışmaya başladı. Bu çalışma koşul sağlanana kadar ne yaptı? For'a ait kod bloğu içerisinde gerekli işlemleri yerine getirdi. Ve bu şartımız olumsuz duruma düşene kadar ne yaptı? Tekrar etti. Olumsuz duruma düştüğünde ne yaptı? Programımız bir sonraki akıştan itibaren devam etmeye başladı. Burada for döngüsüyle ilgili bir diğer yapı da şu. Sonsuz döngü mantığı var. Sonsuz döngü dediğimiz şey şu. For'daki parametre yapısı olarak kullanılan işte başlangıç, bitiş, başlangıç ve bitiş yapısında herhangi bir ifade yazmadan direkt oralara noktalı virgül yazdığımızda oluşan durumu oluşturuyor. Bu bize ne yapıyor? Sonsuz döngüyü oluşturuyor. Sonsuz döngüyü oluştururken biz programımızı Ctrl Alt Delete tuşuyla beraber, yani görev yöneticisini açıp sonlandırana kadar ne yapar? Bu kod bilgisayarda sonsuza kadar ne yapar? Devam eder. Şimdi sonsuza kadar devam etmesini önlemek için bu yapıyı kullanıyoruz. Şimdi gelelim bugünkü işleyeceğimiz konu. While döngüsü. While döngüsü yapı itibariyle for döngüsüyle aynı işleme sahip. Yani ne yapıyor? Belli bir tekrar gerektiren durumlarda ne yapıyor? Kullanılabiliyor. Temel farkı şu. For'a göre daha esnek yapıya sahip. İstediğim bir şekilde ne yapabiliyoruz? Sayaç vesaireyi daha programın belli bir yerlerinde değiştirebiliyoruz.
Temel yapısını incelememiz gerekirse şöyle while bir tane parantez açıyoruz. Parantez içerisinde yine koşulumuzu yazıyoruz. Sonra parantezi kapatıyoruz. Kapattıktan sonra while'a ait kod bloğunu süslü parantezle oluşturuyoruz. Buralarda dikkat etmemiz gereken şu: for, while ya da if yapısı olsun. Bu komutların sonuna kesinlikle noktalı virgül koymuyoruz. Şimdi while'daki bu yapıda şöyle, şu koşul dediğimiz yapı, yani koşul sağlanırken bu döngümüz ne yapıyor? Kod bloğunu çalıştırıyor. Kendine bağımlı olan, yani süslü parantezle oluşturduğumuz bloğu ne yapıyor? Çalıştırıyor. Koşul yanlış duruma düştüğünde, yani bizim anladığımız false durumuna düştüğünde ne yapıyor? Bu süslü parantez içerisindeki yapıdan sonra kod kaldığı yerden devam ediyor. Yani tekrar durumu bitiyor. Kodumuz kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi burada bir tane örneğimiz var. Örneğimizde şöyle. Bir tane başlangıçta int i değişkeni tanımlanmış. Yani bu bizim neye denk geliyor? For'daki başlangıca denk geliyor. Başlangıcımızı sıfırdan başlatmış. Sonra while içerisine şartımızı yazdık. Şartımız burada da for'daki koşul şart kısmını oluşturuyor. Orayı yazdık. Sonra while'a ait kod bloğunu oluşturduk. Bu kod bloğu içerisinde ne yapıyor? Yapacağı işlemler aynı zamanda da for'da en son kısımda belirtmiş olduğumuz artım miktarını burada ne yapıyoruz? Bu kod bloğu içerisinde belirliyoruz. Bu kod bloğu içerisinde bu artış miktarını sonda belirlediğimizde ya da başta belirlediğimizde farklı durumlar oluşabiliyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi Visual Studio programında basit örneklerden devam edelim. Şimdi ilk olarak mesela for'la yapmış olduğumuz for birden 10'a kadar olan sayılar ekrana yazdıran programı int i eşittir 1 noktalı virgül i küçük eşit 10 i artı artı, yani birer artırım yaptık. Sonra console nokta write parantezde yazalım burayı. Kod bloğumuzu oluşturalım. Console nokta alt alta yazsın. Write line kullanalım. Ne yapsın? İ'yi, yani bu döngü for döngümüz ne yapıyor? 10 defa birden 10'a kadar sayıları ekrana yazdırıyor. Ekrana durması için console nokta read key, yani bir tuşa basana kadar ekranda dursun. Hemen çalıştıralım.
F5 tuşumuza bastık. Ekran görüntümüz ne yaptı? Bize 1'den 10'a kadar olan sayıları ne yaptı? Ekrana yazdırdı. Şunu biraz küçültelim. Bayağı büyük oldu. 1'den 10'a kadar olan sayıları ne yaptık? Ekranda gördük. Şimdi aynı yapıyı while döngüsüyle yapalım. Kodumuzu pasif yaptık. Şimdi for'daki başlangıç yani kısmı kaçtan başlamıştı? Bu örneğimiz tabi 1'den 10'a kadar sayılar için yapacağız. Aynısını while için. Bir tane değişken tanımlıyoruz. Değişkenimiz i olsun. Tamam. İ'ye başlangıç miktarı olarak 1 verdik. Bu nedir? Başlangıç. Daha sonra döngümüzü açıyoruz. While diyoruz. Parantezi aç kapat. Buraya şartımızı yazıyoruz. Normalde 1'den 10'a kadar olan sayılar ekrana yazdırdığımız for döngüsünde şart olarak yazmış olduğumuz yapı neydi? İ'nin küçük eşit 10 olma durumuydu. Peki bu şart sağlanırken ya da sağladığı durumlarda ne yapılmasını istiyorduk? Hemen while'a ait kod bloğumuza ait süslü parantezimizi açalım. Burada ben diyorum ki daha doğrusu for döngüsünde ne demiştik? İ'yi ekrana yazdır. Hemen diyorum ki console.write line i'yi yaz. Şimdi normalde şu kodumuzda eksik kalan şeyimiz ne? Artış miktarı. Artış miktarını bu while'a ait kod bloğu içerisinde ne yapıyorum? Oluşturuyor. Birer birer artır. İyi artı artı. Yani burada nedir? Artış miktarı. Yani bu kodumuzun yapı itibariyle for'dan hiçbir farkı oluşmadı. Şimdi ekran çıktısını ne yapalım deneyelim. F5. Ekranımızı büyütelim. Birden 10'a kadar ne yaptı? For döngüsündeki biraz önceki yapmış olduğumuz örneğin aynısını ne yaptı? Oluşturdu.
Tekrar edelim. Bir tane başlangıç için değişken tanımlıyoruz. Başlangıç değerini veriyoruz. Daha sonra şartımızı while komutu içerisinde oluşturmuş olduğumuz şart kısmına yazıyoruz. Yazdıktan sonra kod bloğunu açıyoruz. Kod bloğu içerisinde gerekli işlemleri yazıyoruz. Artış miktarını ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Artış miktarı şu anki durumda ne yaptı? Ekrana yapılan işlemden sonra yazmamız gerekiyordu. Bunu istediğimiz yerde de yazabiliriz ama şu anki örneğimize uygun yazım formatımız bu şekildedir. Şimdi bir for'da şu örneğimiz vardı. For int işte ne olsun? 20'den eşit 20'den i büyük eşit 10 olsun. Ya da şöyle diyelim, fazla karıştırmadan 10'dan 1'e kadar olan sayıları büyük eşit 1 i eksi eksi console nokta write line i dedik. Şimdi bu kodumuz ne yapıyordu? Başlangıç değerimiz 10'dan başlayıp 1'e kadar olan sayıları birer azaltarak ne yapıyordu? Ekrana yazdırıyordu. Şimdi kodumuzu test edelim. Kodumuz ne yaptı? 10'dan 1'e kadar olan sayıları ekrana yazdırdı. Şimdi gelelim bu aynı yapıyı ne yapalım? While'la da yapalım. While, tabi değişken tanımlamamız gerekiyor. Buradaki değişkenimizin ismi i'ydi. İ'nin başlangıç değeri 10'dan başlıyordu. Yine şuraya açıklama satırı olarak yazayım. Başlangıç değeri. Sonra döngümüzü açıyoruz. Döngümüz while'dı. While'a ait şartımızı yazıyoruz. Azaltma işlemi olduğundan dolayı burada kullanmış olduğumuz operatörümüz normalde küçük eşit yazmıştık hep artırımlarda. Azaltmalarda neydir? Büyük durumunu yazmamız gerekiyor. Çünkü while döngüsünün çalışması ve değerler azaltması için bu şartın başlangıç değerinde ne olması lazım? Küçük olması lazım. Yine kod bloğumuzu oluşturduk. Ekrana yazdırmayı console nokta Write line ne yaptım? İ'yi yazdım. Alta geldim. İ'yi normalde artış miktarında artı artı yazıyorduk ama burada nedir? Bir azaltacağımızdan dolayı i eksi eksi. Bu arada bu komutumuzun dengi neydi? I eşittir i eksi 1. Burada neydi? Artış ya da azalış. Ya da azalış miktarı diyelim. Aynı zamanda da şeyde yazalım. İ eksi eksinin denge olduğunu. Bakalım, komutumuzu çalıştıralım. Çalıştırdığımızda bize vermesi gereken sonuç neydi? 10, 9, 8, nokta, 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 2, 1'e kadar ne yaptı? Ondan o 1'e kadar olan değerleri ekrana yazdırdı. Bunun dışında belli bir aralıktaki değerleri ekrana yazdırma işlemi yapalım. Mesela eşittir ne olsun? 50'den başlasın. Bu arada değişik yazım formatlarını deniyorum. Hani burada biraz öncekinde değişkeni tanımlayıp daha sonra ne yapmıştım? Değer atamıştım. Burada ilk tanımladığımda başlangıç değerini atadım. İkisi de aynı işlemi yapıyor. Sonra döngümüze gelelim. While şartımı yazdım. İ küçük 50'den 100'e kadar olanları yazsın. Sonra süslü parantezimizi açtım. Ekrana yazdırayım. Console.write ne yapsın? İ'yi ekrana yazdırsın. Sonra sayacımız bir artırsın. Çalıştıralım. Burada yan yana yazmasındaki gerekçe write komutu kullandık. Biraz karışık gözüküyor. Write line'a çevirelim. Ne yaptı? 50'den başladı. 100'e kadar olan sayıları ekrana yazdırdı. Peki burada artış miktarını değiştirebilir miyiz? Tabii değiştirebiliriz. Bunun için yapacağımız şey mesela ne olsun? Bu başlangıç değeri 1'den başlayıp 100'e kadar olan sayı olabilir. 1'den başlayıp herhangi bir değer olabilir. Ya da belli bir değerden başlayıp belli bir değere kadar giden değerler olabilir. Mesela ne yapsın? 50'den 100'e kadar olan sayıları ikişer artırarak ekrana yazdırsın. O zaman i eşittir i artı 2.
Bu artırma azaltma işlemi yani şu anda biz artırmayı kullandık ama aynı zamanda da nedir? Azaltma işleminde de geçerlidir. Tekrar çalıştıralım. Ne yapacak bu sefer? 50, 52, 54, 56, 58 ta ki nereye kadar? 100'e kadar. Ne yaptı? Bu değerleri ekrana yazdırdı. Döngümüz eğer 51'den başlasaydı bakalım. Bu sefer ne yapacaktı? 51'in üzerine ikişer ilave edip 51, 53 nokta nokta ta kaça kadardır? 99'a kadar. Çünkü 99'dan bir sonraki değer nedir? 2 üzerine ilave ettiğimizde 101'dir. 101 100'den büyük olduğundan dolayı şartımız ne yapıyor? False durumuna, yani olumsuz duruma düşüyor. Olumsuz duruma düştüğünden dolayı ne yapıyor? İşlemiyor. Ondan dolayı 51 ile ne yaptı? 99 arasında ikişer artırımlı olarak sayıları ekrana yazdırdı. Şimdi bir diğer basit bir örnek daha çözelim. Sonra dersimizi sonlandıralım. While'la ne yapalım? Ekrana klavyeden gelen bir isim ekrana yazdıralım. Console.write ya da bir mesaj giriniz. Bir mesaj giriniz. Sonra ne yapalım? Bunu tabi gireceğimiz mesajın ne olsun? String tipinde olacağından dolayı bir tane string mesaj adında bir tane değişken tanımlamamız gerekiyor. Mesaj eşittir console.readline komutumuz vardı. Bu ne yapıyordu? Klavyeden değer okuma işlemi yapıyordu. Okunan değeri aldı. Klavyeden okunan değerlerin hepsi string ifade olduğundan dolayı ne yaptı? Eşitliğimizin sağ tarafındaki string ifade, sol tarafındaki mesajın da daha doğrusu değişkenimizin belirtili de string olduğundan dolayı ne yaptı? Birbirine eşledi. Klavyeden gelen değer artık kimde üzerinde tutuluyor? Mesaj üzerinde. Şimdi gelelim. Bunu kaç defa ekrana yazdıralım? 10 defa ekrana yazdıralım. Neyle yazarım? While döngüsüyle yazarım. O zaman while döngüsüne ait bir tane değişken tanımlamamız gerekiyordu başlangıç için. Bu sefer de j'yi kullanalım. J dedik. J'nin başlangıç değeri birden başlasın. Sonra ne yapsın? While'ın şartını yazalım. I mesajımız 10 defa olacağından dolayı küçük eşit 10. Sonra işte Geldim, komutumu buraya yazıyorum. Console nokta write evde kal Türkiye. Hatta başına da şöyle bir mesaj daha yazalım. Birden fazla mesaj. Konsol ne yapsın? Sağlığımız için alt alta yazsın. Bunu da ne yapsın? Birer birer artırsın döngümüz. Şimdi ne yaptık? Klavyeden bir tane değer giriş için bir mesaj verdirdik. Bu mesaja yönelik bir mesaj değer aldık. Klavyeden girilen değerimiz mesajı yazdırsın. Hatta sonra da şuraya klavyeden girilen console nokta write mesajımızı yazdırsın. Ya, geldik buraya. Yani burada normal düşündüğümden farklı bir şey yazdım da. Şöyle diyelim. İki tane sabit mesaj yazdık. Bir tane de klavyeden girilen mesajı yazdık. Sağlığımız için evde kal Türkiye. Sonra klavyeden girilen mesajı ekrana yazılacak. Çalıştıralım. Hatamız var. Hatamıza bakalım. Biz ne yapmıştık? J değişkeni kullanmıştık. Elimiz i'ye alışkın olduğundan dolayı ne yaptık? Hep i'yi yazmadık. Tekrar bakalım. Hatamız buramıza da J olması gerekiyordu. Çalıştırdım. Bir mesaj giriniz. Kime mesaj gönderelim? Sağlığınız için evde kal. Türkiye. Burada da ne yapsın? Altına da değerli öğrencilerimiz.
Ne yaptı? Bir mesaj giriniz dedi. Değerli öğrencilerimizi yazdık. Sağlığımız için evde kal Türkiye sabit bir mesajdı. Klavye, sonra bunun altına ne yaptı? Bizim klavyeden girmiş olduğumuz değer. Değerli öğrencilerimiz, sağlığımız için evde kal Türkiye. Bu şekilde ne yaptı? Mesajımız oluştu. Hatta şurayı da write line yazalım. Bir mesaj giriniz. Lütfen kurallara uyalım. Uyalım. Ne yazdık? Sağlığımız için evde kal Türkiye sabit bir mesaj. Bizim klavyeden girmiş olduğumuz değer neydi? Mesaj. Lütfen kurallara uyalım. Bunu kaç defa yazdı? 1, 2, 3, nokta nokta 10 defa yazdı. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere.